Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tunus işi yapacağız. Şöyle orta kalınlıkta bir ipim var. Bir de 4 numara bir tane tunus tığım var. Bu modeli çok alanda kullanabilirsiniz. Bebek yeleği, kadın yeleği, bebek battaniyesi vesaire gibi. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım hemen. Zincirimizi çekerek modelimizin yapımına yine başlıyoruz hemen. Yeterli uzunlukta zincirimizi çektikten sonra birinci zincirime değil ikinci zincirime batarak ilmek çıkarıyorum. Şöyle kolayca her zincire batarak bir ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. Sıra başına kadar bu şekilde ilerleyelim. Yeteri kadar ilmeğimiz olduktan sonra modelimizin yapımına geçelim hemen. Yeteri uzunlukta yaptım. Şimdi 2 2 tığımdan ilmeklerimi çıkarıyorum. Sıra başına kadar 2 2 tığımdan çıkararak geliyorum arkadaşlar. Şöyle bir zemin oluşturdum. Evet, modeli kurmaya başlayalım. Şimdi bakın 1 2 3 tane ilmek var burada. Bunu her zaman es geçiyoruz. Sıradakine değil ikinci ilmeğime. Şöyle yapıyorum. Tığımın önüne alıyorum ipimi. Bir ikinci ilmeğimden şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra tepeye alıyorum arkadaşlar. Şu aradaki ilmeğimi düz olarak çıkarıyorum. Şöyle düz olarak bir ilmek çıkardım. Şöyle ipimi öne aldım. Bir ikinciye batıyorum. Örüyorum. Daha sonra tepeye alıyorum. Bu aradaki ilmekten düz olarak bir ilmek çıkarıyorum.
İpimi öne aldım. Bir ikinci ilmeğe ters bir örgü yapıyorum. Tepeye bir alıyorum. Daha sonra bakın şu aradaki ilmeğim var. Aradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ikinciyi ters olarak ördüm. Tepeye bir aldım. Aradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Tepeye bir aldım. Sıradaki hemen ilmeğimi de geri gelip düz olarak örüyorum. Bir ikinciye batıyoruz. Tepeye bir alıp geri gelip oradaki ilmeği de düz olarak örüyoruz. Tepeye bir alıyorum. Sıradaki ilmeği düz olarak örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna kadar yaklaştım. Sonu beraber örelim. Normal düz olarak şuradaki ilmeği geri gelip örüyorum. Ve köşeye de tek olarak battım. Bu şekilde. Şimdi burada köşede bir zincirle şöyle yükseldim arkadaşlar. Şöyle bakın, her birinde üçer ilmeğim var ya. Şu üçünü bir alacağım. Şunu tek alacağım. Yani şöyle, sonra ikisini. Bu ikisini beraber, bunu tek. Şöyle, sonra ikisini çıkarıyorum. Önce burayı iki olarak, sonra bunu tek olarak tığımdan çıkarıyorum. Buranın da püf noktası bu şekilde. Önce iki ipi birden çıkarıyorum. Sonra bunu tekini çıkarıyorum. 3 tane ipimiz vardı, arttırmıştık çünkü.
Bu şekilde sıramın başına kadar geliyorum. Şimdi burada da yine farklı bir teknik uygulayacağız. Şöyle geldik. Şimdi burada arkadaşlar hemen öne alıyorum. Bakın şurada 1, 2, 3 tane ipim var. Birinciyi şöyle ters olarak örüyorum. Şu iki ipimi birden düz olarak ördüm. Şu birinci ipimin 3 taneden ilk birincisini ters olarak ördüm. Şu iki ipimi düz olarak ördüm. Birinci ipimi ters olarak ördüm. İki ipimi düz olarak ördüm. Birinci ip ters, bu ikisi düz. Birinci ip ters, bu iki ipim düz. Bir ters bir düz olarak bu sırayı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra başına kadar bu şekilde gelelim. Şöyle bakın. Sona kadar böyle geldim arkadaşlar. Sonuncu yine birlikte yapalım istedim. Bir taneyi ters olarak, şu ikisini de düz olarak örüyorum. Köşeye yine tek olarak battım. Şöyle bir zincir çektim. Şimdi çift çift hepsini tığımdan çıkarıyorum. 2 2 hepsi tığımdan çıkıyor. Evet, sıranın başına kadar geldikten sonra devam ediyorum. Şöyle tığıma ipimi aldım. Bir değil ikinciye şöyle ters olarak ördüm. Tepeye ipimi alıyorum. Bu arada kalan şu gerideki ipimi şöyle düz olarak ördüm. Ters olarak ördüm. Tepeye bir aldım. Düz olarak ördüm.
Ters olarak ördüm. Tepeye bir aldım. Geri geldim. Düz olarak ördüm. İkinciye batıp ters olarak ördüm. Tepeye bir aldım. Geri geldim. Düz olarak ördüm. Bir ikinciye batıyorum. Ters, tepeye bir alıyorum. Gerideki ipi örüyorum düz. Bakın bu şekilde. Bu şekilde yine sıra başına kadar gelelim. Devam ediyorum. Sona kadar yaklaştım. Yine ikinciyi ters olarak örüyorum. Tepeye bir alıyorum. Buradaki ipimi de düz olarak ördüm. Hemen köşeye batıyorum. Bir zincir çektim. Üçünü bir tığımdan çıkardım. Sonra ikisini bir çıkardım. Üçünü bir tığımdan çıkardım. İkisini bir çıkardım. Üçünü çıkardım. İkisini çıkardım. Üçünü ikisine. Bu şekilde de sıra başına kadar yine ulaşıyoruz. Model oluşmaya başladı. Üçünü, ikisini, son olarak da yine ikisini birden tığımdan çıkarıyorum. Hemen ne yapmıştık? Şuradaki ipimi tek ters olarak örmüştüm. Şu iki ipimi düz olarak örmüştüm. 3 ipimin ilk birincisini ters olarak, şu ikiyi düz olarak ters olarak örüyorum. 2'yi düz olarak ters, iki taneyi düz, ters, iki taneyi düz. Bakın bu şekilde de modelimi devam ettiriyorum. Ben biraz büyüteyim arkadaşlar. Daha sonra yine buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın ben modeli büyüttüm. Büyütünce tam olarak model ortaya çıktı. Şöyle Güzel ve farklı bir model oluyor. İki sırada aslında 4 sırası da farklı modelin, iki sıra değil, yanlış söyledim. Ama sonuç böyle harika bir sonuç oluyor. Ben çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.